Merhaba, bugün sizinle e, oldukça özel bir konuya, daha doğrusu bir kaynağa yakından bakacağız. Cüneyt hocamızın öğrencileriyle her sabah, evet her sabah saat altıda online yaptığı koçluk dersleri var ya, işte o derslerden çıkan notları derledik.
Evet, sabahın o saatinde gençlerin başarıya nasıl baktığını, hani emek mi, disiplin mi yoksa o meşhur sallama mı daha önemli, bu konudaki düşünceleri çok ilginç gerçekten.
Aynen. Amacımız da bu aslında. Yani bu beyin fırtınalarından çıkan ana fikir ne? Başarı, çalışma, e, bir de şu kestirme yol arayışları, bunlar hakkında ne düşünüyorlar? Hadi bir bakalım şu notlara.
Şey, notlara şöyle bir bakınca ortak bir tema hemen göze çarpıyor. Gerçekten de öğrencilerin neredeyse tamamı hani gerçek, kalıcı başarının öyle tesadüfle falan gelmeyeceğinde hemfikir.
Hı hı.
Güzel soru. Bence bu sadece bir ideal durum değil. Yani sadece doğru olan bu demek değil. İçinde bir gelecek kaygısı, bir sorumluluk bilinci de var gibi. Mesela bir notta diyor ki, sallamak şans işidir ve ilerideki hayatımızı şansa bırakamayız.
Oo, bu önemli.
Evet, yani olay sadece bir sınavı geçmek değil, anladınız mı? Hayatın genelinde kontrolü ele almak istiyorlar. Geleceği tesadüflere bırakmak istemiyorlar. Kendi emeğimizle kazanabiliriz vurgusu da var. Bu sahiplenme önemli.
Anladım. Yani sadece çok çalışın mesajı değil bu. Aynı zamanda şansa güvenmeyin, dizginler sizin elinizde olsun gibi bir şey. Peki, tamam, çalışmak önemli ama. Sadece çalışmak yetiyor mu bu notlara göre? Başka bir şeylerden de bahsediyorlar mı?
İşte orası daha da ilginçleşiyor. Notlar sadece böyle körü körüne saatlerce çalışmaktan bahsetmiyor. Akıllıca çalışmayı da işaret ediyorlar sanki. Şöyle bir ifade var. Başarı tesadüf değildir. Sallamak bir çözüm değil. Tek çözüm doğru olanı doğru zamanda yapmaktır.
Hmm, strateji ve zamanlama yani.
Aynen öyle, strateji ve zamanlamanın altını çiziyorlar. Demek ki başarıyı sadece harcanan saatle ölçmüyor bu gençler. Doğru yöntemi bulmak, doğru anı yakalamak, bunlar da önemli diyorlar. Belki de şey, bilgiye ulaşımın bu kadar kolay olduğu ama doğru stratejiyi seçmenin zorlaştığı bir çağda yaşadığımız için bu böyle.
Bu strateji ve zamanlama vurgusu acaba o sabah altıdaki seansların kendisiyle de ilgili olabilir mi? Yani o erken saatler belki de günü planlama, stratejik düşünme yetisini mi geliştiriyor acaba?
Olabilir, pekala mümkün ve bu stratejik yaklaşım hani çabanın değerini azaltmıyor, tam tersine daha anlamlı kılıyor gibi. Başka bir notta da her başarının bir hikayesi vardır, kolay yoldan hiçbir şey kazanılmaz deniyor. Bu da bunu destekliyor sanki.
Evet, evet.
Yani başarı sadece sonuç değil, aynı zamanda o yolda verilen mücadele, öğrenilenler, aşılan zorluklar, hepsinin bir toplamı. Kolay gelenin pek kıymeti yok gibi bir düşünce hakim.
Bu gerçek emek ve doğru strateji arayışı günümüzün başka bir gerçeğiyle de bağlantılı gibi geldi bana şimdi.
Notlarda dijital çağa dair bir uyarı da var dikkatimi çeken. İnternette gördüğümüz her şeye inanmamamız gerekir. Bu sanki ana konudan biraz farklı gibi duruyor ama eee, belki de değildir.
Aslında hiç farklı değil. Bence tam tersine çok bağlantılı. Bu uyarı direkt dijital okuryazarlığa, eleştirel düşünmeye işaret ediyor. İnternet malum hızlı başarı vaatleri, kolay çözüm önerileri, bir de bilgi kirliliğiyle dolu.
Evet, maalesef.
E bu da bir nevi dijital sallama alanı yaratıyor aslında. İşte tam bu noktada internetteki bilgilere şüpheyle yaklaşmak, doğrulamak, sorgulamak bu aslında o bahsettiğimiz doğru stratejinin bir parçası.
Hı hı, gerçek bilgi, işe yarar yöntemlere ulaşmak için bu filtreleme becerisi şart yani. Anlıyorum. Yani o bilgi bombardımanı içinde doğruyu yanlıştan ayırmak da başarının bir parçası artık. Güzel, özetlersek o zaman Cüneyt Hoca'nın öğrencilerinin bu sabah notlarından çıkan ana fikir şu galiba. Başarı öyle kestirme yollarda, şansta falan değil. Bilinçli bir çabayla, doğru stratejilerle ve eleştirel bir bakış açısıyla inşa ediliyor.
Kesinlikle.
Hatta şu slogan durumu çok iyi özetliyor. Emek ver, başar. Sallama değil, çalışma zamanı.
Aynen öyle. Bu notlar bence gençlerin başarıya dair gerçekten olgun, sorumluluk sahibi bir bakış açısı geliştirdiğini gösteriyor. Kendi geleceklerinde söz sahibi olmak istiyorlar ve bunun yolunun da emekten geçtiğini kavramış durumdalar. Sabahın o saatinde yapılan çalışmaların böyle bir bilinç oluşturması da ayrıca etkileyici.
Gerçekten öyle. Bu gençlerden çıkan dersler aslında hepimize bir şeyler söylüyor. Peki tüm bu konuştuklarımız ışığında belki de şu soruyu kendinize sormanın tam zamanıdır. Kendi hedeflerinize ulaşma yolunda siz ne kadarını planlı emeğe ve stratejiye ayırıyorsunuz, ne kadarını akışına bırakıyor ya da belki biraz da şansa güveniyorsunuz. Ve belki de asıl üzerinde durulması gereken soru şu, notlarda geçen o doğru olanı doğru zamanda yapmak ilkesi var ya, bu ilkeye göre en değerli çalışma belki de sadece bir işi yapmak değil de o işi yapmanın en doğru yolunu bulmak için harcadığımız zihinsel çabadır. Ne dersiniz? Bu dengeyi düşünmek ilginç olabilir.